Düzenlediği Pozitif Disiplin konulu seminere hepiniz hoş geldiniz.
Ben geri kalan kısmını hocama bırakayım. Zaten sizleri mutlaka bir şekilde yılda bir ya da en az iki kere görüşeceğiz. Bu konular daha detaylı ve daha özelde bir şey konuşacağız. Ama ben sahneyi Burak hocama bırakayım. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi dinlemeler.
Teşekkür ederim. Sesim geliyor mu? Şeyi uyardılar, mikrofon belki yeter gelmeyebilir diye. Sesim geliyor. Duyabiliyor musunuz beni rahatça? Tamam, sabit bir şey kullanmama gerek yok. Muhterem Hocam, teşekkür ederim. Sıcak bir karşılamayla. Dünden beri aslında bayağı bir sohbet ettik. Hem hocamızla hem kurumdaki diğer öğretmenlerle. Ulaşmasını sağlayacak. Kapatırken yine başta söylediğim şeyler. Bugün buradaysanız bireysel psikolojiyi temellendiriyor. Ardından Rudolf Reiters hem öğrencisi hem sonra ekolü birlikte geliştiriyorlar. Ekolün eğitim alanında, sınıfta, sınıf uygulamalarını birlikte ilerletiyorlar. Günümüze ulaşmasını. Evet. Şimdi aslında çok net olarak emir cümleleri sarf ettiler. Şeyi anlamak adına soracağım. Az önce sizdeki bu cümleleri okurken o ebeveynlerle ilgili, yani sürekli emir veren ebeveynler ya da bizim sürekli emir veren halimiz de olabilir. Fark ettiğiniz, yakaladığınız bir şey var mı? Bu ebeveynlerin durumu ne? Neden böyle bunları bu şekilde söylüyorlar? Ben de şey yapayım o zaman. Sesim gelmiyordur belki ama ben de bu kadar öğretmenlerimize, öğretmenler odası ya da kurumda nerede görünüyorsa, ben bunu İstanbul'a götürürken canına okumayayım bu çiçeklerin. Öğretmenlerime hediye edeceğim ben de tekrar. O yüzden Hacer Hocam onları temsilen size vereyim.
Hacer Hanım alsın. Fotoğraf için mi alacaksın? Şey,